Nesrin, bu vakitlerde değil mi?
Ne?
Türkan'ın doğumu.
Evet.
<laughs> Ortalığı nasıl yıkmıştın Sadık? Sanki Nesrin değil sen doğuruyorsun.
Ne hale geldik kızımızla.
Canım aile arasında olur böyle kırgınlıklar. Uzatmayın, barışın gitsin.
Nezahat, iyi yapmışsın. Dönüşü ablasına göndermekle.
Ha? İyi oldu.
Konuştun mu sen Dönüş'le? Kutlamışlar mı Türkan'ın doğum gününü?
Konuştum konuştum. Kutlamışlar. Ben kurabiye getireyim.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Allah'ım yarabbim. Sen korktuğumu başıma getirme ne olur.
Ah hanımım, ne yapacağız ya? Hala bir haber yok mu?
Yok, yok vallahi inşallah Fatih sağ salim bulur şu kızı. Serdar da gelmiş İzmir'den. Arkadaşlarına bakıyorlarmış hep. Karakola da gitmiş ama polisler şey demişler, 18 yaşından büyük olduğu için 24 saat geçtikten sonra kayıp sayılıyormuş.
Ya Sadık'ı çekip bir konuşsak mı? Gizlenmez ki böyle bir konu.
Ha, yok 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 olmaz olmaz. Nesrin'in tansiyonu bugün 19'du. Yüreklerine iner vallahi olmaz.
Serdar, sen bilirsin oğlum. Yok mu Dönüş'ün başka arkadaşı?
Başka bilmiyorum ki. Bütün ortak arkadaşlarımıza sorduk. Bir Türkan ablaya mı baksak? Ya ben aradığımda iş yemeğindeydi. Dönmüştür eve.
E sen demedin mi zaten Dönüş yok diye?
Ya yokladım sadece. Paniklemesin şimdi. Hamile sonuçta biliyorsun.
Ya bu Derya niye çenesini tutamadı ki? Ablam diyor ki Feride'nin mektuplarını okudu. Sen diyorsun ki Derya söyledi. Ne oldu, sözleşti mi bunlar yani?
Serdar sen beni bir hastaneye bırak, ben bir oraya bakayım. Sen de doğru Türkan'a git. Haberleşelim ondan sonra.
Olur tamam, haberleşelim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.